Baksana adama ne kadar sert duruyor. Bu var ya adamı bir lokmada yutar biliyor musun? Adam hesap mesap ödemiyor. Bundan bir şey çalınmaz adamı yutar. Neyse ucuz yırttık. Allah'tan gitti.
Geri geldim ulan. Hanginiz cebimden arabamın anahtarını çaldı?
Oğlum sen çalmadın değil mi?
Abi sanırım ben çaldım.
Sanırım ne lan çaldı mı çalmadım.
Oğlum bana bakın lan. Eğer arabamın anahtarını 10 saniye içerisinde vermezseniz 2015'te arabam çalındığında yaptığım şeyi yaparım.
Ver lan ver şu anahtarı. Adam bizi ipe dizecek.
Bak son kez söylüyorum benim yeminimi bozdurmayın. Abi ben çaldım. Koskoca adamsın lan utanmıyor musun hırsızlık yapmaya? Ver anahtarı. Neyse sizi affediyorum.
Abi kusura şey kusura bakma abi. 2015'te ne olmuştu?
Ne olacak? Eve yürüyerek gittim. Allah'tan anahtarı verdiniz. Yoksa yine yürüyerek gidecektim.